Mehmet Barlas, yeni güvenlik anlayışına geçiş çok doğru bir karardır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhtarlar toplantısında açıkladığı yeni güvenlik anlayışı, eğer bu anlayışın gerekleri tam olarak yerine getirilirse Türkiye'ye nefes aldıracaktır. Tehlikeler ve tehditler kapıya gelmeden bunları kaynaklarında kurutmak düne kadar alışık olmadığımız bir siyaset ve icraat tarzıydı. Terör ya da dış kaynaklı krizler toplumun dengelerini sarsar noktaya geldikten sonra bunlara karşı önlemler alınırdı. Bir anlamda da bunların köküne inilmez ve adeta ilerideki yeni krizlere kadar unutulurlardı. Kaçınılmaz bir yeni dönem. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bu yeni anlayış sürecine yönlendiren olaylar dizisinin başlangıcını, barış açılımını Kandil bağımlısı Kürt siyasetçilerin istismar etmelerinde ve uzlaşma sürecini PKK'ya silah yığınağı yapmak için fırsat olarak değerlendirmelerinde bulabiliriz. Sonuçta yeni güvenlik anlayışının somut örneklerini içeride PKK ile mücadelede ve dışarıda da Fırat Kalkanı Harekatı'nda görüyoruz. Devletin tüm kaynakları bu iki alandaki girişimlere açılmış ve kısa sürede kesin sonuçlar alınmaya başlanmıştır. Rehavete yer yok. Sınırımızın Suriye tarafında Gaziantep'e ve Kilis'e yönelen roketli tehditler ve PYD'nin sınırımıza yerleşme hazırlıkları üzerine de Fırat Kalkanı Harekatı başlatılmıştır. Bu şekilde uzun süredir seslendirdiğimiz güvenli bölgeyi duymazdan gelenlere karşı bu olay gerçekleştirilmiştir. Yeni güvenlik anlayışında eski anlayış dolayısıyla devletin alışık olduğu rehavete asla yer olmayacaktır. Diplomatlar da güvenlik bürokrasisi de yurttaki ve dünyadaki gelişmeleri bunların Türkiye'nin güvenliğine tehdit oluşturup oluşturmamaları açısından her an değerlendireceklerdir. Doğru bir karar. Nasıl olsa bizim için Amerika gerekeni yapar anlayışı artık antika olmak durumundadır. Daha ötesi Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden bazı gelişmelerin Amerikan kaynaklı olabilecekleri de artık hesap edilmek durumundadır. Yeni güvenlik anlayışına geçiş doğru alınmış bir karardır. Mehmet Barlas, Sabah.